Evet Mehmet Akif, ne yapıyorsun şimdi babacığım?
Gemi gördüğünüz gibi.
Aha, orada bir gemi mi var? Bir yaklaştırsana görsün herkes.
Tamam. Gel. Ha, gemi bozuldu bu arada.
Neden?
E var ya e şey. Bak düz gidince ne olacak? Hafif dönüyor.
Ha, hafif dönüyormuş. Şimdi getir biraz buraya. Bir gemiyi yakından görelim. Oo.
Hatta ışıkları da var da gündüz olduğu için tam görünmüyor.
Evet, bu arada kumandası. Evet. Durdur abi. Oo, geri geri gidebiliyor mu?
Gide, gidebiliyor.
Hmm.
Götüreyim şu ilerlerde yapayım.
Bence bir getir bir, bir daha. Bir daha görelim. Yakından inceleyemedik hiç. Geri geri gelsin bu defa.
Ama böyle ediyor hep.
Hmm.
İleride de. Aha çarpacak. Genelde ben ani fren yapıyorum. Sayın takipçiler. Dön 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 dön. yüz altmış derecelik. Aha. Sürttü sürttü. Gemi sürttü. Geldi geldi. Bakın sayın takipçiler, yakında ışıkları var yani.
Evet takipçiler.
Tam belli olabiliyor mu acaba?
Evet, ışıklar yanıyor şu an. Tam belli olmuyor. Karanlıkta olur herhalde.
He, ancak karanlıkta falan olur şuralar.
Olmadı bir günde gece sürüşüne çıkarız.
Yani bir günde ev sayın takipçiler, bir de gece sürüşüne geçeceğiz. Dediğim gibi. Evet şu anda
Hadi hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hayır! Kapatmıyoruz.
Evet, kapatmıyormuşuz.
Evet. Sayın takipçiler şimdi bu kadar hızlı gidebiliyor. Hızı bu kadar. Yani geri geri daha hızlı giderdi aslında. Öyle işte. Bir tur, bir tur döndüreyim. Hatta. Aha, ne oldu gemiye? Hadi. Heh. Tamam. Hem bir anda bozuldu diye zannettim sayın takipçiler. Şu anda geliyor geliyor. Evet sayın takipçiler, şimdi e, ne yapabilirim? Şu anda ben şunu kapatayım. Şöyle şunu. Düşmez değil mi?
Düşmez düşmez.
Şunun içindeki suyu boşaltayım. İçine su dolmuş da. Heh.
Evet takipçiler, yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yok.